Arsuz'un kurucu ilçe meclis üyelerinden ve ikinci dönemde de hem meclis üyeliği hem de başkan yardımcılığını yapan eğitimci Sami Üstün, partisi C H P'den Arsuz Belediye Başkanlığı'na aday adaylığını açıkladı. Arsuz'un birçok mahallesinden vatandaşın katıldığı açıklamaya birçok meclis üyesi de destek verdi. altı Şubat Hatay depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileyerek başlayan C H P Arsuz Belediye Başkan Aday Adayı Sami Üstün, İskenderun'da denizin taşmasıyla zarar gören tüm vatandaşlara da geçmiş olsun dileklerini iletti. Kadınlara ve gençlere olan güvenini dile getiren eğitimci Sami Üstün, derdimiz de dermanımız da Arsuz dedi. Konuşmasının birçok yerinde ortak akıl vurgusu yapan Sami Üstün, konuşmasının ardından Arsuz İlçe Başkanı Necdet Kıyılı'ya dosyasını verdi. Yerel yönetimlerde ciddi bir tecrübe edinen C H P Arsuz Belediye Başkan Aday Adayı Sami Üstün, konuşmasında şu sözlere yer verdi.
Çok değerli ilçe yönetimimiz ve siz çok kıymet verdiğim geniş aile, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada belediye başkan aday adaylığımı açıklamak üzere huzurlarınıza çıktım. Konuşmama başlamadan önce altı Şubat depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın, canlarımızın ruhu şad olsun, sevenlerine Allah'tan sabır ve başsağlığı diliyorum. Aynı zamanda kardeş ilçe olarak gördüğümüz İskenderun'umuzda pazar günü Lodos'tan dolayı yağan yağmurun etkisiyle bir metreyi bulan su taşkınına maruz kalan vatandaşlarımıza, esnafımıza geçmiş olsun diliyorum. Şimdi Hatay'ın çok özel bir yeri var. Asrın felaketinde en çok yara alan illerin başında geliyor. Bu sebeptendir ki bizim bu güzel ilçemiz on dört ilçeye ev sahipliği yapıyor. Bu sebepten dolayıdır ki değişmek, gelişmek ve büyümek zorunda olan bu ilçemize katkı sunmak adına aday, aday adayı olmak için huzurlarınıza çıktım. Ee, ve bu vesileyle bir araya geldik. Hoş geldiniz. Derdimiz Arsuz, dermanımız Arsuz şiarıyla yola çıktık. Bu yolda kadınlarımız var. Bu yolda gençlerimiz var. Bu yolda çocuklarımız var. Bu yolda siz büyüklerimiz var. Bu yolda geleceğimiz var.
İlçemizi tanıyoruz. otuz sekiz mahallenin demografik yapısını biliyoruz. otuz sekiz mahallenin sıkıntısını biliyoruz. otuz sekiz mahallenin ne beklediğini, bizlerden ne istediğini çok iyi biliyoruz. Sıkıntıları bilmekle beraber çözümlerini de biliyoruz. Bu çözümü muhtarlarımızla, kent konseyimizle, gençlerimizle, liyakat sahibi gençlerimizle, bizim tecrübemizle harmanladığımız bu yönetimi inşallah sabırsızlıkla, eğer genel merkezden bu teveccühü alabilirsek, sabırsızlıkla bu hizmeti yerine getirmek için sabırsızlanıyoruz. Bu yolda uzman olan, yetkin olan, liyakata dayalı gençlerimizin dinamizmi ve bizlerin tecrübesiyle harmanlayacağımız bu yönetim biçiminde projelerimiz var. Tarımdan turizme, kadından gence, çocuktan eğitime, eğitimden kooperatife, yapacağımız altyapıdan kent estetiğine kadar birçok alanda yapacağımız hizmetlerin sadece başlığı bu söylediklerimiz. Heyecan içindeyiz. Gençliğimiz var, heyecanımız yüksek, inancımız tam, gücümüz yerinde. Bu bilinçle, bu bilinçle bugün çıkmış olduğumuz bu hizmet yolunun temellerini yıllar önce atmıştık. İki dönemdir, bilen biliyor, iki dönemdir bu güzelim ilçede ben belediye meclis üyeliği görevimi layıkıyla yapmaya çalıştım. Son dönemde, yani ikinci dönemde Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin meclis üyeliğini ve güzelim ilçemizin meclis üyeliğini yürütmekle beraber aynı zamanda belediye başkan yardımcılığı görevimi de ifa ettim. Bu tecrübeyle birlikte yanımıza alacağımız gençlerimizle, kadınlarımızın varlığıyla duyduğumuz o güvenle bu ilçeye talip olduğumuzu ve bu belediyede belediye başkan aday, adaylığı için başvurumuzu gerçekleştirmek üzere huzurlarınıza çıktık ve aday adaylığımı ilan ediyorum. Allah utandırmasın.